Biz arkadaşlar videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar babam bize şey Messi otuz böyle şey Paris'le Eymen'in bu. Şu şöyle. Şöyle Kylian Mbappe. Şöyle. Şöyle gençler Mbappe'nin formasını yaptım. Şöyle şu bir. Şöyle Portekizli bir Ronaldo. Boyamadım. Sergio Ramos. Muslera. Mauro Amendola Icardi. Hemen diğerlerine geçelim. Mauro Icardi çizgim gençler. Şöyle. Mauro Icardi. Şu kolu birazcık şişman olmuş. Özür dilerim. Şimdi Skibidi tuvaletler bilenler bilir. İlk başta başlıyorum. Şöyle bir Skibidi tuvalette bir tane karakter var, onu çizdim. Bir tane şey var. Şöyle Titan T V Man var. En sevdiğim bu. Şöyle. Hemen çabuk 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 çabuk. Gençler şöyle Ronaldo çizdim. <laughs> Çok kötü oldu. Şöyle şöyle bir resim çizdim. Şu Mauro Icardi'yi gösterdim değil mi? Bunu da gösterdim. Oğlum ne gösterecektim ben ya? Bunu çizdim. Tamam tamam tamam. Tamam bu da bitti. Anası. Ha buradalar. Şöyle Titan Speakerman çizdim. Bir tane G-Man çizdim. Ananı babanı. Tamam şöyle G-Man çizdim. Bir tane de Titan şey kameraman çizdim gençler. Daha neler vardı durun. Gençler dün kart açtım. Karim Benzema. Ananı. Hayır yırtılma. Yırtılma. Tamam yırtılmadı. Gençler bugün de aldım böyle. Şöyle dün aldım şu Benzema'yı. doksan birlik Benzema. Nasıl gösterebilirim? Şöyle Benzema. Oliver, Oliver Kahn. Kaan değişik bir isim. Batra Trabzonsporlu. Grabani çıktı. Aga bu kartı hiç sevmiyorum. Kylian Mbappe. Serdar Aziz. Alioski. Serdar Aziz. Diogo Jota. Kylian Mbappe. Değişik bir isim bilmiyorum. Davies. Alex de Souza. Maradona. Ronaldinho Nazario. Bu bugün çıktı işte. Bir de Pedri gençler. Bir de bekleyin bir şey daha göstereceğim. Ah. Arkadaşlar kart yapıyorum. Ee, isteyenlere yapacağım. Bu kadar da gençler, görüşürüz.